Thanksgiving Allah'a şükran günü, yani dua etme günü. Bu genellikle Hiristiyan aleminde kutlanılan bir gün. Genelde işte çocuk, evin genci 18 yaşına geldiği zaman genellikle kendi istekleriyle evden ayrılıyorlar. Kendi başlarına bir yaşam kuruyorlar. Hem sorumluluk alıyorlar. Ama bu üniversite hayatıyla oluyor veya üniversite hayatı değilse işte evden ayrılıyor, gidiyor bir oda arkadaşı bulup onunla birlikte hem sorumluluk alıyor hem işe başlıyor hem de ayrı bir hayatı oluyor ailesinden. Genellikle başka eyaletleri tercih ediyorlar bağımsız kalmak için ya da başka ülkeye gidiyorlar, oralarda yaşıyorlar. Fakat bu Thanksgiving günü aileler genellikle bir araya geliyorlar. Bütün aile bireyleri, çocuklar. Onu beraber kutluyorlar. Hem bir anma gibi oluyor. Beni de işte bir ara bu Las Tapas'a takılırken orada dans ederken insanlar beni tanıyorlardı yani. Bir de daha samimi olmak için, yakın olmak için her yıl davet ederlerdi beni Thanksgiving'de ve onur verici yani. Fakat tabii hep birkaç tane davet geliyor. Soruyorlar bir programın var mı diye. Yoksa davet ediyorlar. Muhakkak önceden soruyorlar. Yani pat diye davet etmiyor da ne düşün yani bir programın var mı diyor. Var diyorsan bir şey söylemiyor ama yok diyorsan davet ediyor. Davet edince gitmek lazım. Gidiyordum genellikle. Hem tanımaya çalışıyorum onların örf adetlerini. Zaman geldi Bolivyalılarla kutladım Thanksgiving'i. Zaman geldi Paraguaylarla kutladım. Zaman geldi işte İtalyan aileyle kutladım. Zaman geldi Peru aileyle kutladım. Yani birbirinden farklı kültürlere sahip ailelerle kutladım. Ondan sonra tabii onlar ana yemek hindi oluyor genellikle. Öyle bir espri var. Yanına da kendi geleneklerine göre muhakkak bir şeyler oluyor.
Mesela Japonya kutlamıştım. Japon'da kutlamıştım. Onların şey var böyle taze fasulyeyi mangalın üstüne atıyorlar. Susamla birlikte. Ondan sonra farklı ülkelerin insanlarını da kutladım bu Thanksgiving'i. Hindiyi ben normalde sevmiyorum. Sebebi de buraya geldiğimde ben ekonomik olarak çöküntü içindeydim. Neredeyse yiyecek alacak param yoktu. İşte iş yerinden hindi verdiler. <laughs> Şöyle dondurulmuş. Öyle satılıyor onlar. Dondurulmuş satılıyor. Ondan sonra hindi verdiler. Benim bir de ev arkadaşım vardı. Ona da verdi. Yani beraber çalışıyorduk. Biz tabii o dondurulmuş hindiyi bekledik, çözüldü, parçaladık. Parçalara ayırdık. Tavuk gibi, tavuk eti gibi. Hiç ara vermeden bitinceye kadar biz hindi yedik. Yaklaşık 1,5 ay sürdü. Çünkü bir pişiriyorsun, 2 gün yiyorsun. Yani öyle çok yenmiyor. Akşamdan akşama yemek yiyoruz. Ondan sonra vallahi 1,5 ay falan sürdü. Ondan sonra ben hindi görmek istemedim. Yani bundan sonra hindi görmek istemiyorum. Hindi eti falan, yani 1,5 ay her gün hindi yiyeceksin. Ondan sonra yokluktan yedik tabii. Halbuki ara verebilirdik. Gene buzluğa koyup zaman zaman yiyebilirdik ama işte yokluk yani bende paranın olmayışı onu yememize neden oldu. Her gün, her gün, her gün hindi, hindi, hindi diye. Onun için ben hindiyi sevmem. Dönelim geriye. Genellikle ana mevzu hindiyi fırına veriyorlar. Bazen dolmasını yapıyorlar. İçine sebze bilmem ne koyuyorlar falan. Şimdi ya davet ettiler beni. Bu bir karışımdı şey. O partiye katılanlar değişik ülkelerin, genellikle Latin ülkelerin insanların farklı ülkelerdendi. Ondan sonra ben onlara zaman zaman rica ediyorlar. Yemek yapıyorum. Onlar genelde mangal yapmasını, bir iyi mangal yapıyorlar. Genellikle et üzerine. Yemek olayları pek önemsemiyorlar yani. Uğraşmıyorlar. Belki tecrübeleri yok. Ondan sonra ben onlara zaman zaman yemek yapıyorum. Çağırıyorlar. Ondan sonra aşçı gibi değil de eğleniyoruz. O arada da ben yemek yapıyorum onlara. Rica etmişlerdi. Thanksgiving'de yemek yapar mısın diye. Olur dedim.
Onlara ben 8-10 çeşit salata ve yemek karışımı yaptım. Sonra herkes büfe gibi aldı yemeğini bardan, tabağına ne yiyecekse oturduk. Oturmadan önce herkes elini açtı. Dua etmek üzere. Masada Katolik dinine ait, Hristiyan dinine ait insanlar vardı. Ben de Müslüman olarak üç değişik dine ait insanlar vardı. Ben Tanrı Allah diyorum. Hristiyanlar Jesus diyor. Allah'a Jesus diyor. Katolikler de Lord diyor Allah'a, yani hitap edişleri farklı. Ondan sonra herkes duasını yaptı. Onlar duadan sonra amen dedi. Ben de amin dedim. Hani aradaki fark amen, amin. Lord, Jesus, Allah. Şimdi <laughs> onlar birbirine yakın şey olarak, din olarak kiliselerde çünkü bana dediler ne söyledin sen? <laughs> Merak ediyorlar yani ciddi merak ediyorlar. Çünkü herkes, onlar İspanyolca bir şeyler söylediler. Ben de Türkçe bir şeyler söyledim. Dediler ne söyledin sen? Dedim ki Allah'a bana bu yaşamı, bu sağlığı, sağlıklı yaşamı, bu bedeni verdiği için teşekkür ettim. Bu yemekleri yeme hakkını verdiğin için teşekkür ettim. Aileme, arkadaşlarıma, vatanıma, milletime huzurlu, sağlıklı, mutlu, güvenli bir gelecek vermesini diledim. Dediler. Herkes birbirine baktı. Dediler biz de aynı şeyleri diledik. Hayretle böyle yani gözlerindeki ifadeyi görüyorum ben. Dediler biz de aynı şeyi söyledik. Bir masanın etrafında 15 kişi var. Hristiyan, Katolik, Müslüman. Dua ediyorlar. Duanın sözleri aynı. <laughs> Ondan sonra bana ilginç gelmişti. Ondan sonra bu yani Allah'la İnsanın arasına kimsenin girmesine gerek yok. İşte görüyoruz Katolik ve Hristiyan dine mensup insanlar da Allah'a dua ediyorlar ve aralarında kimse yok. Aralarına kimseyi sokmuyorlar. Yani Türkiye'de oluyor ya. Ondan sonra onun için Allah'la aranıza kimseyi sokmayın. Direkt Allah'la iletişim kurulabiliyor. Bunun bilinmesinde yarar var.